Leonas kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere çok yüksek miktarlarda Bitcoin kazanabileceğiniz ve tamamıyla ücretsiz bir şekilde kazanabileceğiniz bir uygulama göstereceğim. Bu uygulama hem kripto cüzdanı olarak geçiyor. Diğer büyük borsalarla e, bağlantısı var, entegrasyonu var arkadaşlar. Coinbase, Binance, bunlara gönderimde bulunabiliyorsunuz. Hem de e, diğer mobile oyunlarla entegre, onlardan da oynayarak e, çok yüksek miktarlarda Satoshi, Bitcoin kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Ama ondan önce lütfen bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımızı desteklemeyi ihmal etmeyin. Aynı zamanda Telegram grubumuz da e, kanalımızın açıklama kısmında mevcut. O linke de tıklarsanız bu uygulamaları, daha stratejilerini e, konuşuyoruz arkadaşlarımızla. Hangi oyunları oynayabileceğimizi, hangileri daha yüksek gelir elde ediyor, elde ettiriyor, hangileri kolay, bunları konuşuyoruz. Eğer oraya da gelirseniz sizler için faydalı olacaktır. Şimdi açıklamalar ve yorumlar kısmında linki bırakıyorum. O link üzerinden e, uygulamayı buluyorsunuz. Telefonunuz Android ise e, Google Store üzerinden arkadaşlar. Eğer iOS ise Apple Store üzerinden indirebilirsiniz. Tamamıyla ücretsiz bir uygulama olduğunda sizlere söylemiş olayım. Şimdi burada detaylara biraz girelim. E, bakın Cash Out, Transfer, Bitcoin var. E, aynı zamanda Amazon gibi, Walmart gibi hediye kartları alabileceğimiz bir kısım da var. Yani Satoshi'leri iki türlü değerlendirebiliyorsunuz. Burada hesabınızı onaylatmanız gerekiyor. Onaylattıktan sonra aynı gün içerisinde, birkaç saat içerisinde açılıyor arkadaşlar. Burada transfer kısımları açılıyor. Bakın Coinbase, Cash App, Kraken, Binance, hatta burada e, işte gift card, telefon ödemeleri gibi yurt dışı için daha çok. E, burada alanlar var. Ben hemen Binance'i göstereyim sizlere. Bakın çok basit. Diyor ki Binance'de deposit kısmına git. Orada Bitcoin'i seç. Lightning Network'ünü seç diyor. Yani Bitcoin Lightning Network ağında. Ve sonrasında burada ne kadar çekim yapacağınızın miktarını yaz. Sana bir e, fatura numarası verecek. Invoice number. Onu kopyala diyor arkadaşlar. Sonrasında bu uygulamaya gel ve e, yapıştır, devam et diyor. E, bu kadar basit. Yani borsalara buradan Satoshi'yi bu şekilde gönderebiliyormuşuz. Aynı zamanda send ve receive kısımları var. Bakın bu da çok hoşuma gitti. Başka e, sanıyorum oyunculara buradan gönderimde bulunabiliyoruz ya da onlardan alabiliyoruz zannedersem. Aynı zamanda bakın sekiz yüz on yedi Satoshi bir dolara tekabül ediyor şu an. Yani Bitcoin'in fiyatı yükseldikçe buradaki Satoshi'nin de Tabii ki değeri çok artıyor. sekiz yüz on yedi Satoshi bir dolar arkadaşlar. E, bu hakkınızda olsun. Burası genel olarak çekimlerin yapıldığı, işte, e, Satoshi'nin ne kadar dolar yaptığının hesaplandığı, e, kısmı gösteriyor bizlere. Şurada bakın settings kısmı var. Settings kısmında ayarlara bakarsınız. Account'la ilgili ayarlamalar var arkadaşlar. Burada işte onaylattırma yapıyorsunuz mailinizi, e, vesaire. Bunu yapmazsanız eğer gönderimi yapamıyorsunuz. Onu sizlere söylemiş olayım. Aynı zamanda şurada bakın tema uygulaması var. Temayı isterseniz koyu yapabiliyorsunuz. E, ben bunu çok seviyorum. O yüzden sizlere göstermek istedim. E, temayı da bu şekilde light, dark diye arkadaşlar sizin tercihinize göre seçebilirsiniz. Şimdi gelelim daha önemli kısımlara. Ben bu, e, My Chips Games kısmından bir tane oyun seçtim. Ki bu oyun diğer teklif sitelerinde olmayan bir oyun arkadaşlar. Kripto, e, oyunu. E, bakın şu an, e, gösteriyor zaten in progress kısmında. Oyunu seçtiniz mesela. Başka bir oyun da seçebilirsiniz. Burada bakın teklifin detaylarını gösteriyor arkadaşlar. Teklifi yirmi iki bin Satoshi olduğunu yazmış. Toplamda otuz günlük bir süresi var. Ben bugün başladım zaten. Bakın hemen ilk görevi tamamladım arkadaşlar. E, çok zevkli bir oyun. Tavsiye ederim sizlere. Bu oyunu buradan indirmeniz gerekiyor yalnız. Onu da söyleyeyim. Yani siz uygulamadan, e, bunu aratıp arkadaşlar indirmeyin sakın. Burada ne yapıyorsunuz? Bakın burada görevleri göstermiş. Hemen Play Earn diyorsunuz. Play and Earn dedikten sonra, e, burada işte benim şu an iOS olduğu için telefonum Apple Store'a indirdi arkadaşlar. Apple Store'dan burada indir diyorsunuz. İndirdikten sonra, e, burada izin ver diye bir seçenek çıkartıyor. Orada izin ver demeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın şu anda puanı da çok yüksek bir oyun. dört nokta yedi almış altmış beş puanda ve gerçekten de çok zevkli. İndirdikten sonra açtınız diyelim ve sonrasında da, e, bakın şu an açmaya çalışıyor bende de. E, loading oluyor ve hemen hızlı bir şekilde sizlere bunu da göstereyim. Gerçekten kolay bir oyun, basit bir oyun. Umarım evet sessiz geldi. Güzel. E, sesten dolayı telif yiyebilirdik. Bakın burada karakterler var arkadaşlar. Zombileri öldürüyor. Gelen zombileri, e, kesiyorsunuz. Burada ara ara teklifler sunuyor sizlere. Reklam izlerseniz daha çok, e, para kazanıyorsunuz. Bakın yukarıda paramız var. Altınımız var. Görmüş olduğunuz gibi. E, burada kendi kendine oynuyor bu arada. İsterseniz hızlandırabiliyorsunuz. Bakın bu, e, şurada iki x yaparsanız hızlanıyor. Bende iki x'teymiş. Şu an yavaşlattım. Kendi kendine vuruyor.
Bakın burada income yazan kısım vurduktan sonra gelir alıyorsunuz zombilerden. Onu arttıran kısım. Şurada atağınızı yükseltiyorsunuz. Burada e, health'inizi, sağlığınızı kuvvetlendiriyorsunuz. E, oyunda mesela sizi e, zombiler keserse, yenilirseniz tekrardan başlayabiliyorsunuz ve biriktirdiğiniz paraları e, tekrardan arttırabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani onu sizlere veriyor. Böylelikle ölseniz bile e, orada kazandığınız paralar sizlerin gelişiminizi sağlıyor arkadaşlar. Bakın şu an final boss'una geldim. Seviye yirmi yedi e, ve şu an onu da rahat bir şekilde kestik görmüş olduğunuz gibi. Bakın tamamlandı. Diyor ki burada otuz tane e, sana elmas vereceğim ya da altın vereceğim. Elmas değil pardon. Bu altınlar ne işe yarıyor? Birazdan onu göstereceğim sizlere. Bakın bu şekilde e, vuruyorlar. Altta şurada karakter kısmı var. Görmüş olduğunuz gibi. Bu karakterin e, weaponları yani aletleri, silahları burada mevcut. O altınlarla arkadaşlar burada sizlere silahlar veriyor ve o silahlarla level'larınızı geliştiriyorsunuz. Aynı zamanda e, level atladıkça burada arkadaşlarınız var. Karakterler açılıyor. Yeni karakterler. Karakterleri koymak için şu alanlar zamanla açılıyor. Mesela bakın kırk görev tamamlarsam burada bir alan daha açacakmış. beş tane video izle diyor. Bu videoları izledikçe burada bir alan daha açıyormuş arkadaşlar. Ve burada bench kısmı var. Ben bura çok hoşuma gitti. Aynı level'dan karakterler veriyor. Onları üst üste koyarsanız mesela şu farklı level'larda, o yüzden üst üste koyamıyorum. E, birleştirme yapıyorsunuz ve e, burada birleştirdiğiniz karakteri aslında koyarsanız daha iyi vuruyor. E, vuruş güçleri mesela bakın range alan e, olayı, ne kadar uzaktan vurduğu, e, atak hızı ve damage'ı, hasarı buradan gösteriyor sizlere arkadaşlar. E, çok zevkli. Burada karakterleri birleştiriyorsunuz ve e, level'ları yüksek olanları koyacaksınız. Onlar sizlere e, zombilere vurmanızda ekstradan fayda sağlayacak. Bunun dışında şurada özel etkinlikler var, challenge'lar var. Videoları izleyerek bu challenge'lara girebiliyorsunuz. Çok önemli. Hem size altın veriyor hem de para veriyor. Bu paralarla geliştirerek level'ınızı çok hızlı bir şekilde arttırabiliyorsunuz. Bu kısımda bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında buralara bakarsınız. Ekstra e, karakterlerle ilgili, marketle ilgili olan kısımlar var. E, oyun tamamıyla bunun üstüne. Günlük, haftalık görevler var. Bu görevleri tamamladıkça sizlere mesela bakın ben tamamlamışım. Burada bana altın verdi. Şimdi hemen mesela oyuna geri dönüyorum. Bakın şu altınla burada weapon'lar alıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Bu weapon'ları tekrardan karaktere gelip upgrade all derseniz hemen silahları upgrade ediyor arkadaşlar. Üstüne gelip primary derseniz de e, bu silahı karaktere uyguluyorsunuz ve artık o karakter o silahla saldırmaya başlıyor. Buradaki karakterlerin silahları kendisinin galiba. Silahları değiştiremiyorsunuz. Sadece bench'ten.
Bu kısımda arkadaşlar bakın alanlarımız var. Bu alanları işte bazen bize et gibi bir şey veriyor veya video izleyerek buraları da açabiliyoruz. Daha fazla e, karakteri alıp onları birleştirip e, burada savaşa dahil ediyoruz arkadaşlar. Çok zevkli bir oyun. Çok hızlı bir şekilde level atlayabiliyorsunuz. Az önce zaten teklifi başlattığımı göstermiştim. Burada level'ları atlayarak o teklifleri tamamlayıp satoshilerimiz hesabımıza geliyor. E, bu oyunu sizlere tavsiye ederim, özellikle bulup indirebilirsiniz. E, videoyu çok uzatmak istemiyorum ama size bir oyun daha göstereceğim hızlı bir şekilde. Sizlere bu oyunu da göstermek istiyorum. Bu oyunun teklifi yoktu. E, ben ayrıca indirdim. E, buradan da az önceki gösterdiğim uygulamaya, indireceğiniz uygulamaya Satoshi gönderebiliyorsunuz. Direkt entegrasyonu var. Bakın burada sizlere özel hediyeler veriyor. Çok basit. Bakın geliştiriyorsunuz burada madencilik kısımlarını. Geliştirdiğiniz madenci, e, madenciler arkadaşlar buradaki müşterilere bunları veriyorlar ve para kazanıyorsunuz. Bu paralarla da hesabı biraz daha geliştiriyorsunuz. Farklı level'lar açılıyor. Bu level'lar sayesinde de bakın şu an geliştiriyorum hızlı bir şekilde. E, burada Satoshi biriktirebiliyorsunuz. Farklı level'lara geçtikçe daha fazla kazanç elde edebiliyorsunuz. Burada yapmanız gereken bu oyunda şu yukarıda zaten yapacağınız görevi size gösteriyor. Mesela diyor ki arkadaşlar on seviye upgrade et diyor Firestone'u. Firestone'a geliyorum. Bakın on kere e, update edince bu görevi tamamlamış oluyorum. Sonra bir sonraki görev mesela burada e, Norris'i kirala diyor. Norris'i kiralıyoruz. Bakın bir tane daha işçi verdi. Bu şekilde e, burayı böyle geliştiriyoruz. Bize farklı level'lar açıyor oyun. O level'larda daha fazla Satoshi kazanıyoruz. Ve o Satoshi'leri e, bakın cash out diyerek e, az önceki gösterdiğim uygulamaya direkt gönderiyor arkadaşlar. Ben elli Satoshi'yi gönderdim. Günlük elli gönderebiliyorsunuz. O yüzden şu anda başka bir limitim yok. Her gün burada zaten elli Satoshi'yi kazanmanız çok kolay. Hızlı bir şekilde oraya gönderebilirsiniz. Bu oyunun da e, ismini e, Telegram grubunda arkadaşlarımızla e, konuşuyor olacağız. Oradan paylaşıyor olacağım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. E, açıklamalar ve yorumlar kısmında uygulamayı indirmeyi unutmayın. E, çok yüksek miktarlarda Bitcoin kazanıp bunları borsamıza çekiyor olacağız. Yeni videolarda tekrardan görüşmek dileğiyle diyorum. Eğer e, bu uygulamayı beğendiyseniz ve denediyseniz lütfen yorumlar kısmına da yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kanala abone olursanız da benzer içeriklerle e, tekrardan karşınızda olacağım. Kendinize çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.